Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir şeyler konuşacağız, yani kanal tanıtımı gibi bir şey olacak. Öncelikle ne diyecektim? Videolar sık gelmesi sebebi ödevlerim, her şey ödevlerim diyorum, sınavlarım vardı. Geçti, son bir tane sınav kaldı şurada. Sonraki hafta bir tane daha var, yani o sorun değil. Bugün sınav olduk zaten işte. İşte videolar artık daha hızlı gelmeye başladı. Son 2 hafta önce çektim. Birazdan video çekeceğim. Ne çekeceğim tam bilmiyorum. Ha bir de şey diyeceğim. İkinci konumuza gelelim şimdi. LOL. Şimdi League of Legends'ta benim bir hesabım vardı. İyi bir hesaptı bayağı. Sonra birisi geldi çaldı yani. Şimdi o küfür etmeyeceğim. İşte Cuma günü yeni çar gelecek. Bugün ay 25 Mayıs. Kaç Mayıs'a geliyor? 29 Mayıs'ta, yani 4 gün sonra alacağım yani çarı. Bronz 1 şu anda. Silver'dan düşmüş. Sizlerle rank atıp video çekerim. Çıkarız beraber liglere. Ama bronz 1'in aşağısı olmasın. İşte böyle. Videoyu kısa tutmaya çalışıyorum çünkü birazdan video çekeceğim. İşte böyle. Başka da diyeceğim bir şey yok. Bir de videolara like atmayı unutmayın abi ya. Az like geliyor. Mesela bak. Merhaba. 6 like, 17 abone yani. İki katından fazla kişi var ama yani like az. Neyse, bir de en çok beğenilen video buymuş. Yani troll bir videoydu. Yani trollükte son nokta. İşte böyle yani. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.